İlk satın alımda app'e özel yüzde yirmi indirim. Hemen şimdi HiQ App indir, üye ol, fırsatları kaçırma.
Böyle dip dip bakman rahatsız ediyor mu seni?
Hiç yok bilmiyormuşsun gibi, yeniden tanıtıyormuşum gibi. <laughs> Çok heyecanlı görünüyor muyum? Selamlar, ben Gözde. T iki I Q atletiyim. Powerlifting sporcusuyum. Türkiye milli takımında yarışıyorum. Yaklaşık on beş on altı yaşımdan beri fitness'la ilgiliyim, uğraşıyorum ama tabii ki amatör düzeyde. Gerçekten odaklandığım, çok profesyonel olarak yaptığım antrenman yaklaşık dört yıldır diyebilirim. Aslında beslenme ve diyetetik okuyorum. Alanım diyetisyenlik ama sporcu yönüm beni antrenörlüğe de itti. Bu yüzden personal trainer olarak da çalışıyorum. Yaklaşık üç yıldır eğitmenlik yapıyorum. Sporu, sporun içinde olmayı seviyorum. Powerlifting'de şu ana kadar iki yarışmaya katıldım. Bunun dışında da bu dört yıllık süreçte başladığımdan beri her antrenman benim için, her blok sanki gerçekten bir yarış var gibi odaklıydı. Ee, odaklanmayı, disiplinli olmayı seviyorum. Hayatımın kalanında da bu disiplin bana katkı sağlıyor, öyle hissediyorum. Ama iki kez yarışa katıldım. Çünkü benim için işte okulum vardı, farklı işlerim vardı, odaklanabildiğim süre azdı. Mutlaka yedi saat uyumaya çalışıyorum. Çünkü ağır antrenman yapınca vücut uykuya ihtiyaç duyuyor. Genelde sabah dokuz on gibi uyanıyorum. E, uyandıktan sonra biraz, e, telefona bakıyorum. Varsa biraz işlerimi hallediyorum. Antrenmana gideceksem bir şeyler atıştırıyorum. Antrenmanım yoksa yine bilgisayarda bazen işlerim oluyor. Onları hallediyorum. Oturuyorum, çalışıyorum. Örneğin bugün antrenmanım var. Antrenmanımdan bir günü göstermek istedim sizlere.
Antrenman öncesi çok fazla bir şeyler yemeyi sevmiyorum. Biraz daha aç bir mideyle, aç karınla antrenman yapmaya alıştım. Genelde antrenman öncesi çok ağır bir kahvaltı etmiyorum. Yulaf lapası, pirinç unu, ikisinden biri. İçine protein tozu ekliyorum, olmazsa olmaz. Biraz fıstık ezmesi ekliyorum, yaklaşık otuz kırk gram gibi. Bunu geceden hazırlıyorum. Sabah kalorili bir öğün oluyor aslında. Bunun yarısını yaklaşık tüketiyorum. Sonra kahvemi içip antrenmana gidiyorum. Antrenman günlerim böyle oluyor. İlk yarışmam iki bin yirmi üç Türkiye Şampiyonası'ydı. Yine orada Türkiye şampiyonu oldum. Benim için güzel geçen bir yarıştı. Ama ilk yarışım olduğu için heyecanlıydım, stresliydim. Yine de o ortamın içinde olmayı sevdim. En azından uzun yıllar yarışacağımı hissettim orada. Bunun dışında yakın zamanda Lüksemburg'da yarıştım. Bir ara verdiğim için bu yarış yine benim için biraz stresli, tam istediğim gibi geçmedi diyebilirim. Powerlifting'den hariç katıldığım yarışmalar, etkinlikler de oldu. Strongwoman yarışmasında katıldım bir kez. Macaristan'da bir yarıştı. Güzeldi benim için. Orada ikinci olmuştum. Davet alıp gitmiştim. Genellikle her antrenman kahve içiyorum. Yanında da Smash Pump ürünü şu sıra kullanıyorum. Daha ağır antrenman dönemlerimde eğer böyle gerçekten maksimal deneyeceğim zamanlara yakınsa Smash Pro'da kullanıyorum. Çünkü güçlü bir uyarıcı, güzel bir pre-workout. Çok memnunum. Bugün örneğin antrenmanımda çok ağır bir antrenman değildi benim için. Kahvemi içtim. Smash Pump kullandım bir ölçek. Özellikle deadlift gibi yorucu bir antrenman varsa biraz kaya tuzu yine kullanıyorum. Bazen olabilir iştahım olmuyor, antrenmana gitmek zorunda kalıyorum. Çok nadir şekerli bir şeyler yediğim de oluyor hızlıca. Midemi çok doldurmadan bana hızlı enerji verebilecek ne varsa onları tüketip sonrasında antrenmana başlıyorum. Kısa bir ısınma rutinim var. O ısınma rutinimi yaptıktan sonra normal antrenmanıma başlıyorum. Çünkü antrenmanda da yaptığımız dinamik ısınma ve mobiliteden sonra barla da ağır kilolara çıktığımız için ısınmalarımız oluyor ve uzun sürüyor antrenmanımız.
Powerlifting'de sürekli çok ağır ağırlıkların altına girdiğimiz için bazen oluyor, mobilitemiz kısıtlanabiliyor. Vücudumuz olması gerekenden daha da kas katı hissedebiliyoruz, o şekilde oluyor. O yüzden ben ısınma rutinimi kısa tutuyorum ama işte omurgama iyi gelebilecek hareketleri uyguluyorum. E, mobilitemin kısıtlı gördüğüm noktaları geliştirmeye çalışıyorum. Ayrıca bazen off günlerde de yine mobilite yapabiliyorum. Antrenman öncesi kendimi çok yormayacak kadar bir ısınma yapıyorum. Bunu da tavsiye ederim çünkü sadece antrenman gerçekten kaldırabildiğimiz kadar ağırlık kaldırmak değil. Vücudumuz çok kapsamlı, yüzeysel kaslarımız çok çalışsa da derin dokuda farklı kaslarımız var. Yani zaman zaman hiç ısınma yapmazsak, dikkat etmezsek, sadece ağır ağırlığa gidersek bunun sonuçları ileride farklı çıkabiliyor. O yüzden dengeli şekilde ısınmamı yapıp, antrenmanımı yapıp, mümkünse off günlerde de mobilite yapmaya çalışıyorum. Antrenmanlarım şu şekilde. Genelde haftada bir gün deadlift yapıyorum. İki gün bazen yarış varsa üç gün squat yapıyorum. E, yine haftada iki üç gün mutlaka bench press yapıyorum. Antrenmanımın büyük bir kısmını bu temel hareketler kapsıyor. Ve yani bunları yapmaktan zevk alıyorum. Örneğin hiç squat, deadlift, bench press yapmadığım bir antrenman olduğunda antrenman beni çok sarmıyor diyebilirim. Bugün de mesela önce deadlift yaptım. Deadlift'le başladım. yüz elli kiloya kadar çıktım. Çok ağır çalıştığım bir dönem değil şu anda. Önümdeki altı sekiz hafta çok ağır olacak, ağırlaşacak birden. Sonrasında bench press yaptım. Bench presslerim pause bench presslerdi. Onda da yetmiş kiloya kadar çıktım. Setlerim fazlaydı. Form odaklı, pause odaklı şekilde yaptım. Genellikle bu temel hareketleri yaptıktan sonra antrenman rutinimde full body tarzda ilerlemeyi seviyorum. Deadlift ve bench press'ten sonra bir sırt çekiş yaptım, göğüs destekli. E, Row'dan sonra incline bench press dumbbell'larla, sonrasında da hammer curl yaptım biceps çalışmak için.
Genelde gün içinde şu anda çok yoğun beslendiğim bir dönem değil. Ortalama bir kalori alıyorum. Sabahları dediğim gibi ya bir lapa yiyorum protein tozuyla ya da yumurtalı bir kahvaltı yapıyorum. Çok iştahımın açık olduğu bir dönem değil. Örneğin bugün antrenmandan sonra bir üç yüz gram tavuk hazırladım. Bir pirinç pilavı yaptım. Bir miktar yedim. Çok yemedim. Birkaç kaşık yedim diyebilirim. Gün içinde kesinlikle şunları şunları yediğim dediğim çok belli, direkt bir beslenme listem yok şu anda. Çünkü artık uzun yıllardır beslenme konusunda çok meraklıydım diyetisyenlik okumadan önce de. Bana ne iyi geliyor, vücuduma ne iyi geliyor, neyi rahat sindirebiliyorum bunların farkındayım. Ya da antrenmanlar için neler yemeliyim, kaç gram protein almalıyım, hangi takviyeleri kullanmalıyım, bunları artık biliyorum, vücudumu iyi tanıyorum. O yüzden çok böyle direkt şu saatte öğün yerim, şunu yerim dediğim bir beslenme rutinim yok. Daha çok açlığıma göre ilerliyorum. Bana fayda sağlayacak gıdalara yöneliyorum ama oluyor ki haftada iki gün, üç gün tatlı da yiyor olabilirim. Haftada bir iki gün bozuyor da olabilirim. Ya da şöyle bir düşünce de var, işte powerlifting yapanlar çok kötü besleniyor. O şekilde de değil. Normal beslenme rutinim var. Makrolar çok önemli. Bunu hep savunmuşumdur. Makroma uyduğu sürece, örneğin bugün tavuk pilav yedim ama işte makarna da yiyebilirim. Kendime bir hamburger de yapmış olabilirim. Et, balık, her şeyi yiyorum bu şekilde. Genelde işlerimi bitirmem, derslerimi bitirmem akşam saat yediyi sekizi buluyor. Bazen daha geç de oluyor. Saat genelde dokuz on gibi eve geliyorum. Geldiğimde bir öğün daha yapmış oluyorum. Yine bu öğün de çok büyük bir miktarda olmuyor. Belki yine biraz tavuk ya da belki sadece protein tozu içiyorum. Sonrasında akşam vaktimi kendime ayırıyorum. Bir iki saat, üç saat belki bir şey yapmıyorum, dinleniyorum. Tüm günüm çünkü ya antrenmanda geçti, ya çalışırken geçti. Akşam kendime vakit ayırıyorum. Antrenman olmayan günlerde de tabii ki gün biraz daha bana kalmış oluyor. Çünkü powerlifting antrenmanları gerçekten çok vakit harcıyor. Yine belki bir iki saat kendime vakit ayırıyorum. Düzenli bir rutinde olmayı çok seven biriyim. Belki hiç dışarı çıkmadan evde birkaç saat harcıyorum. Ya da bazen arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Genellikle saat bir gibi uyuyorum. E, uyumadan önce mutlaka magnezyum kullanıyorum. Magnezyum almadığımda gerçekten sabahları iyi uyanamadığımın farkındayım. E, çünkü bu kadar ağır antrenmanda en azından diğer bütün mineralleri, vitaminleri alamıyorsak bile mutlaka magnezyum kullanılmasını tavsiye ederim. Gerçekten yorgunluğumu aldığını hissediyorum. Özellikle hatırlıyorum, yarışa son üç dört hafta kala her gün gerçekten çok zor uyanıyordum ve magnezyum benim toparlanmamı en çok arttıran takviyelerden biriydi. Sonrasında dediğim gibi genellikle saat bir gibi, belki en geç iki gibi uyumaya çalışıyorum. Bitirirken son bir tavsiye verecek olursam, powerlifting sporu yapan sporcular için günlük yaşantımız zor. Belki çok fazla işle bir anda uğraşıyoruz, okulu olan yarışmacılar var vesaire vesaire. Ya bu spora mutlaka ben devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha iyi temsil etmeliyiz. Gerçekten Türkiye olarak çok iyi sporcularımız var. Yarışmalara devam edilmesini tavsiye ediyorum. Onun dışında hiç spor yapmayan kişilere de bir tavsiye vermek istersem, düzenli egzersiz yapmak gerçekten sadece fiziğini öne taşımak demek değil. Yani sadece gerçekten güzel görünmek demek değil. Bir yerde belki günün yirmi üç saati çok yoğunken, çok stresliyken belki o bir saat yaptığımız antrenmanla bütün o stresimizi atabiliyoruz. Ki ben bunu da çok duyuyorum. Ee, insanlar spor salonlarına sadece fiziğimi geliştireyim, kas kazanayım diye gelmiyorlar. Belki işten çıkıp hemen koşa koşa geliyorlar ki biraz stresimi atayım gibi gibi. Ya ben e, sporun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Egzersiz yapmayan insanları sevdikleri bir branşa, hangi dal olursa olsun başlamalarını tavsiye ediyorum. Bunun dışında da tekrar dediğim gibi powerlifting yapan herkese de güç diliyorum, başarı diliyorum, sabır diliyorum ve şans diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videolardan haberdar olmak için hiq YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.